Aşk diyorsunuz ya, işte orada durum bayım. Islak unutulmuş bir taş bez gibi kala kaldım kendimin ucunda. Öyle ıslak, öyle kötü kokan, yırtık ve perişan. Siz aşktan ne anlarsınız bayım? Aşkı aşk bilir yalnız. Bilimsel bir peri masalının yeni bölümünde, hatta sezon finali yapacağız artık. Biraz dinleneceğiz. Aşkı konuşacağız. Didem Madak'ın bir şiiriyle giriş yapmak istedim. Çünkü genellikle aşk üzerine hani şiir, edebiyat camiasına da baktığımızda hep erkekler konuşuyor. Yani meşhur bir tartışma vardır ya, aşk kaç kişiliktir tartışması. Ataol Behramoğlu'nun işte ölümdür yaşanan tek başına aşk iki kişiliktir. Sonra ona bir cevap Yılmaz Odabaşı'ndan aşk tek kişiliktir. Sonra benim bir cevabım aşk kişiliksizliktir gibi. <laughs> En sonunda da bu kadar üç tane erkeğin tartışmasına en nihayetinde bir kadın cevap veriyor ve diyor ki siz aşktan ne anlarsınız bayım? Aşkı aşk bilir yalnız. Evet, aşkı aşk bilir. Aşk üzerine konuşmak ahmaklıktır diyor Lacan.
Haklı.
Çünkü aşk yaşanılacak bir şey. Yani tanımlaması çok zor olan bir şey. Hele ki böyle çok kısa bir süre içerisinde aşkı tanımlayamayacağız. Sadece aşk üzerine biraz ahmaklık edeceğiz işin gerçeği. Nereden başlayalım aşka?
Ben de şeyi duymuştum sanki. Birisi de aşk üç kişiliktir. Ben, sen ve işte öteki toplum bir bakıma.
Oo, çok güzel. Bence de öyle. Bir yerde aşkın var olabilmesi için orada engelin olması gerekiyor. Arzu dediğimiz şey o engelle alakalı bir şey. Yani o ötekinin ben, sen ve bir üçüncü olarak bir ötekinin olup o ötekinin bizim aramızda birbirimize kavuşmamızı engelliyor olması gerekir. Bununla ilgili bir şey anlatılabilir. Mesela Shakespeare'in meşhur Romeo ve Juliet'ini ilkel bir kabileye oynuyorlar.
Bu örneği vermiştik başka bir programda.
Daha önce.
Bunu vermiş miyim? Bunu bir daha verelim. Bu güzel bir örnek çünkü. Orada mesela bütün hikayeleri, halk hikayelerine bakalım bizim. Hani doğudan bakalım. Leyla ile Mecnun, Kerem ile Aslı, Ferhat'la Şirin, Yusuf ile Züleyha mesela daha dini perspektiften, Kur'an'da da geçiyor olması esasıyla doğuya baktığımız zaman hep farklı inanç sistemleri, yani hep bir ötekinin, kültürün olduğu bir şey var, bir engel var arada.
Ferhat'la şey.
Batıya baktığımız zaman batıda da keza aşk hikayeleri hep böyle. Onun için aşkın temelinde arzu var. Aşkı tanımlayabilmek için arzuyu tanımlamak gerekiyor galiba. Üçüncü öteki arzuyla ilintili bir şey. Üç tane kavramdan bahsedeceğim ben. İhtiyaç, talep ve arzu. İhtiyaç, bütün canlı organizma, bütün canlılarda bir takım ihtiyaçlar var. Bedensel ihtiyaçlarımız var hepimizin var olabilmek için. En temelde işte bütün hepimizin yazılımında ortak olan şey şu: enerji üretmek ve bu enerjiyi harcayarak neslimizi devam ettirmek. Yani bireyin sürekliliği ve türün sürekliliği üzerine kurulu bir sistem var. Bu işte ihtiyaç. Yani benim acıkmam veya ısınma ihtiyacı hissetmem bir ihtiyaç. Bu bir talep doğuruyor. Ve bu talep ötekinin alanında olan bir şey. Yani bir aslan olduğumu düşünecek olursak acıktığım zaman bir ceylan bulup yemem lazım. Veya işte ceylansam ot bulup yemem lazım. Ötekine dair bir şey. Bu bütün Canlılarda var ama insana has olan bir şey var. O da arzu dediğimiz şey. Peki arzuyu nasıl formüle edeceğiz? Bence şöyle matematiksel bir denklem üzerinden gidelim. İhtiyaçtan talebi çıkardığımız zaman geriye kalan şey arzudur. Arzu her zaman ötekinin arzusudur ama. Bunu şöyle somutlayayım. Çay iç, çay mesela. Çayı bir ihtiyaç olarak düşünelim. Aslında bedensel bir ihtiyaç mı? O da tartışılır. İhtiyaç olarak düşünelim. Şimdi çay içme ihtiyacım var ve bu bir talep doğuruyor. Ben bu talebi aşağıdaki çay ocağında beş liraya da karşılayabilirim. Aynı çay. Ya da çok lüks bir mekanda elli liraya da, yani bir bardak çay elli lira verdiğimiz yerler var. elli liraya da tamamlayabilirim. Çay aynı çay. Hiçbir farkı yok aslında baktığında lezzet anlamında vesaire. Peki bir tanesini elli lira yapıp diğerini beş lira yapan şey ne meselesi? Aslında tam da arzu işte burada ortaya çıkıyor. Çünkü beş liraya çay içtiğin mekan, oradaki sınıfsal görünümün, elli liraya çay içtiğin mekan ve oraya gelen insanlar, oradaki sınıfsal görünüm seni daha değerli ve kıymetli gösteriyor ötekinin gözünde. Bu manada bakacak olursak arzuyla ilintili olan bir şey. Peki bu ne demek? Şimdi ben hep aşkı tanımlamaya çalışırken aşkın bir regresyon, bir gerileme olduğu kanaatindeyim. Özellikle memeli hayvanlarda bağlanma dediğimiz bir şey, yani memelilerde de kuşlarda falan da var. Bağlanma dediğimiz şey. Temel içgüdü dediğimiz bir kavram var ya, işte hep tartışılan şey. Mesela canlıların temel içgüdüsü nedir? Mesela Freud buna cinsellik olduğunu söylüyordu. Ama sonra bu yanlışlandı. Bunun cinsellik olmadığı, bağlanma olduğu ortaya çıktı. Mesela kuşlarda bakıyorsunuz, yumurtadan çıktıktan bir süre sonra basılanıyor annesine ve ördek yavruları vardır ya, böyle annesini takip ederler hep nereye giderse falan. Öyle bir bağlanma. Bu insanda da var. Bütün memeli hayvanlarda var, insanda da var. İnsan da doğduğu andan itibaren eksik doğuyor ve biz prematüre doğuyoruz, erken doğuyoruz. Onun için ebeveyn bakımına en çok ihtiyaç duyarak doğan canlı biziz diğer memelilere göre ve anneyle bir e, bağlanma oluşuyor. Hayatta kalabilmek, var olabilmek için. Sonra bu bağ süreç içerisinde nesne değiştiriyor. Yani anneden babaya, babadan topluma sürekli bir nesne değiştiriyor. Ama bazı durumlarda aşkın hastalık olduğu taraf da bu. Gerileyerek çocukluk dönemimize dönüyoruz. Yani anneyle kurduğumuz o işte belki beş yaşa kadar olan o ilişkiyi, dilin olmadığı o ilişkiyi, bedenin olduğu ilişkiyi tekrar deneyimlemek istiyoruz. Burada evrimsel biyolojiye girmek gerekiyor. Cinsel seçilim dediğimiz bir şey var. Bütün canlılarda var olan bir cinsel seçilim var. Hayvanlar rastgele partner seçmezler. Partnerleri dişiler seçer. Dişiler kendi içerisinde yaşadığı ortama en uygun erkeği seçmeye çalışırlar. Çünkü o erkeği, erkekten doğacak yavru daha hızlı adapte olacaktır. Onun için bir kuş mesela en iyi dans eden. O çok enteresan bir şey mesela. Onu seçiyor. Bizde de bu var. Bizde de cinsel seçilim dediğimiz bir şey var. Bizde de gene kadınlar seçiyor. Kendi dinamiğine göre seçiyor. Bu işin şey tarafı, biyolojik tarafı ve aşkın kimyası da var. İşte bir takım nörokimyasalların salgılandığını görüyoruz. İşte erkeklerde testosteron salınımının yoğunlaşması aşık olduğu durumlarda. Kadınlarda Östrojen salınımının artması, dopamin. İşte onu gördüğümüz zaman, aşık olduğumuz kişiyi gördüğümüz zaman işte kalp atışlarımızın hızlanması, genital bölgelerimize kan yoğunluğunun gitmesi, kızarmalar, işte kelebeğin uçması olayı falan. Bunu yaşadınız mı böyle şeyler? Yani oldu mu? Hiç olmadı ya. <laughs> Bilmiyorum ben nasıl aşık oldum ki?
Olmadı mı sende mesela? Sen aşık olduğunu nasıl anlıyorsun?
Aşık oldum tabii ya. Duygular oldu, oldu. Yani bir o kalp atışın, o çarpıntının hızlanması falan, değil mi? Vücudun kendi bağımsızlığını ilan etmesi gibi bir şey. Yani bedenin bilinçten uzaklaşması ve bedenini kontrol edememek durumu oluşuyor. Bence bunun temel sebebi şu, bebek bakımıyla alakalı bir şey bu. Bu kimyasalların yoğun bir şekilde salgılanması. Çünkü biz böyle çiftleştik, işte buluştuk, çiftleştik, hadi sen yoluna ben yoluma diye diyemeyiz. Bizde bebeğin bakımı çok uzun sürüyor ve bu bakım sürecinde anneye de ihtiyaç var, babaya da ihtiyaç var. Anne babanın birlikteliğinin sağlanabilmesi için de anne baba arasında güçlü bir duygu oluşması lazım. Mesela östrojen meselesine baktığımız zaman, östrojen salınımı kadınlarda pik yaptığı emzirme dönemi mesela. Bebeği emzirirken o bebekle aralarındaki bağı güçlendirebilmek adına çok yoğun bir şekilde salgılanıyor. Aşık olduğunda çok yoğun bir şekilde salgılanıyor partnerine karşı. Türün kendini devam ettirebilmesi için oluşturduğu bir mekanizma ama insan da bu şeye dönüşüyor. İşte aşk dediğim şey hastalık tarafı da burayla ilgili bir şey. Yani nasıl şöyle adeta bunu deneyimlemişsinizdir. Nefes gibi bir şey oluyor o nesne senin için.
Takıntı haline gelmesi.
Takıntı, bir saplantı haline geliyor. Yani onun yokluğunun ölüm gibi bir şey olması gibi bir şey. Bu bize neyi çağrıştırıyor mesela? İşte bebekliği çağrıştırıyor. Şimdi bu bebeğin düşüncesi. Anne olmadığı zaman, bakım veren olmadığı zaman bebek ölür. Ama eşek kadar adamlar oluyoruz veya kadınlar oluyoruz. Hala öteki bizim için anne gibi bir konumda oluşuyor. Çok yoğun bir şey. Etimolojik olarak baktım. Yani kelime olarak nereden geldiğine, ışk, Arapça bir kelime, sarmaşık demek. Bağlanma, sarmaşık, sarılma, bütünleşme.
Çözülmesi de zor, sarmaşık.
Evet.
Görmüşseniz eğer sarmaşıklar birbirine bağlanınca çözülmesi çok zor oluyor.
İşte kara sevdada böyle bir şey yani o bağlanma, kopma sürecinin zorluğu. Burada gene Moby Dick geliyor aklıma. İşte Kaptan Ahab'ı denizin, okyanusun derinliklerine doğru çekmesi ve o bağı koparamaması aslında bizi felakete doğru da götüren bir şey oluyor o bağ. Aşk bence insan hayatında bir kere deneyimlemesi gereken bir şey. Yani güçlü bir şekilde deneyimlemesi gereken bir şey ama sadece bir kere <laughs> deneyimlemesi gereken bir şey. Sonra daha mantıklı hareket etmesi gerekiyor. Çünkü ötekine bu kadar bağlanmak birey olamıyorsun. Şey geliyor işte mesela Proust'un aşk tanımı çok güzel bence. Diyor ki aşk benden yansıyan, ötekinde bir karşılık bulan ayna gibi, yani bir nesne karşılık bulan ve tekrar bana gelen şey. Ama bunu bu kadar güzel yapan şey benden çıktığını unutmuş olmam. Ötekinin bakışının ötekinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum ama aslında ötekinden kaynaklı değil, benden kaynaklı. Burada da işte Narkissos. Kendi güzelliğini görebilmek için hep bir ötekine ihtiyaç duyuyoruz.
İbn Arabi'nin mesela çok güzel bir şey tanımı var. Mesela evrenin yaratılışını aşkla bağlantırıyor. Yani her şeyin kökeninde aşk var aslında. İbn Arabi diyor ki Tanrı çok güzeldi ama bu güzelliği göremiyordu çünkü yalnızdı. Tek başına. Onun için bu güzelliği görebilmek için kainatı bir ayna olarak yarattı ve o kainatta, insanda özellikle kendi güzelliğini seyretti. Aşk da böyle bir şey aslında. Kendimizi mükemmel görmek istiyoruz. Tamamlanmış, bütünleşmiş görmek istiyoruz. Ve bunu görebilmemiz için de kendimizi kendi gözlerimizle göremediğimiz için hep bir ötekinin bakışına ihtiyacımız var. Burada nesne seçimine giriyoruz. İşte o nesneyi neye göre seçiyoruz?
Peki o zaman mesela aşık olunca nefret devreye girdiği bir zaman oluyor.
Oluyor.
O zaman da yine kendimizi mi görüyoruz aslında?
Evet. Aslında şu ambivalans deniyor işte buna psikolojide. Bu çok yoğun duygular çok hızlı bir şekilde birbirlerine dönüşebilirler. Yani borderline falan diyoruz ya işte kişilik bozukluklarına mesela borderline. Borderline ne demek? Sınırda kişilik demek. Duygularını çok yoğun yaşayan insanlardan ben hep korkarım mesela. Mesela birisi size love bombing yapıyorsa korkun. Çünkü o duygular çok hızlı bir şekilde tam tersine dönebilir. Nefret de çok benzer. Bence madalyonun iki yüzü gibi. Burada şu var. Nefret bence o aynanın kırılmasıyla alakalı bir şey. Yani kendini bir mükemmel bir benlik algısında görmek istiyorsun. Mükemmel görmek istiyorsun. Bununla ilgili bir nesne seçiyorsun. Bu nesne seçimini de tartışalım. Yani neye göre seçiyoruz nesnemizi? O nesneden sana yansıyan şey sende sevinç yaratıyorsa, seni tatmin ediyorsa o zaman güzel. Ama eğer o fantazi bozulduysa, kendi kafanda kurduğun kendine dair fantazi bozulduysa, artık ötekinin gözünde kendini göremez hale geldiysen çok hızlı bir şekilde bu bir anda nefrete dönüşebiliyor. Bu da gene kendinle alakalı bir şey. Ama şöyle, aşkta bu böyle bence. Sevgide bir durum farklı. Yani sevgide karşındaki insanı eksiğiyle, kusurlu taraflarıyla seviyorsun. Sevgi bir karar verme hali. Aşkta karar veremez. Kime aşık olacağına karar verebilir misin insan? Veremez değil mi?
Aslında verir.
Nasıl kaçıyorsun?
Mesela aşık olacağını anladığın ama belki uzaklaştığın insanlar olur ya.
Ha.
Yani daha önce aşkı hissettiyse yani geleceğini öngörebilir belki ama geççe aşık olmamışsa mesela.
Evet, o zaman kaçınılmaz.
<laughs>
Evet, aşkta nesneyi seçerken bilinçli bir seçim yapmıyoruz aslında. Bilinç dışı seçimler yapıyoruz. Sevgide ise seçimler daha bilinçli, daha nedensel. Yani bu adamla birlikte olmak istiyorum şu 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 nedenlerden dolayı falan. Daha nedensel bir yerden ama aşkta ki genellikle de Zeki Demirkubuz filmlerini hatırlayınız. Gidersin nerede bok gibi herif var ya da kadın var. Gidersin.
Ya da öyle olduğunu bilmiyorsundur ki. Bir de aşkta bence böyle bir şey de var. Kişiler kendisinde tam olarak ne olduğunu açıklamıyor. Sonradan öğreniyorsun zaten.
Ama görmek de istemiyorsun. Hani dedik ya mükemmel bir benlik algısı görmek istiyorsun dedik ki kendini görmek istiyorsun. Onun için ondaki eksiklikleri de görmüyorsun yani. Mesela ilişkilerde hep şu vardır değil mi? Değiştin sen. Böyle değildin ilişkinin başında. Sonradan değişti. Evet değişebilir ama genellikle bu değişim partnerden ziyade kişinin kendiyle ilgili bir değişim sürecidir. Ona karşı olan duygusal yoğunlukları geçmiştir. Buradan ilişki tavsiyeleri de vereyim. Kadın sizi artık eleştirmeye başlamışsa Sıçtınız.
Aşk bitmiştir.
Geçmiş olsun. Eleştirdiği şeyler haklı da olabilir. Mesela evin içinde sigara içiyorsunuzdur sürekli. Mesela bu haklı bir eleştiridir. Çık balkonda iç sigarayı. Ama geçmiş olsun. Çünkü aşık olan bir kadın emin olun o sigaranın kokusunu da sever arkadaşlar.
Bence şöyle bir şey de var. Eğer hiçbir şey söylemiyorsa kadın daha çok uzaklaşmıştır. Bir şeyler için ya eleştiri bence yapıcı bir şey ilişkide.
Dönüştü ama aşk değil. Çünkü şunu gördüm. Yani ben şu, şu tartışalım. Şimdi bende bir kürsü var ya.
Ee,
Ha o oluyor işte, tamam, böyle sanki böyle kürsüye otur şey falan değil yani, yani tartışalım. Çünkü bu söylediklerimin hepsi çürütülebilir. Şey durumu oluyor yani, aşık olduğu zaman insanın gözü gerçekten kör oluyor. Görmüyorsun yani. Ama şey mesela bak şuradan örnek verelim. Yani Zeki Demirkubuz dedik mesela şeyden, kaderden veya masumiyetten. Mesela Zagor'a aşıktı değil mi o kadın? Kadın adı neydi? Unuttum.
hmm, Umut. Ay, Umut muydu ya?
Umut, Umut, Umut'tu. Öyle bir şeydi galiba ya.
Evet, Umut'tu.
Zagor'a aşık mesela. Zagor serserinin teki. Yani sürekli cezaevinde isyan çıkartıyor. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Kadın da sürekli peşinden gidiyor yani. Zagor'un bir yığın eksiği var. Kadın ama saplantılı bir şekilde o eksiklerin hiçbirini görmüyor. Zagor dilediği gibi kadını manipüle edebiliyor. İğrenç bir insan oldum galiba. Bunları, bunları desteklemiyorum yani ama öyle işte.
Ama Bekir onun eksikliklerini de söylüyor ki. Çok aşık ama Bekir ona niye böyle yapıyorsun, niye bırakmıyorsun bu adamın peşini falan gibi şeyler de söylüyor.
O da diyor ki, o da diyor ki orospuyum lan ne var?
Evet öyle diyor.
Ha işte.
Ama bak eleştiri yapıyor. Bekir çok aşık olmasına rağmen ona eleştiri yapıyor yani. Yine seviyor onu. Yine aşık.
Ama yine sev... Ha bir de işin o tarafı var değil mi? Doğru.
İşte orada önemli olan sırf hani aşık olduğun için mi yoksa gerçekten somut hani sağlam bir ilişki olmasını istediği için mi yapıyor?
Yapıyor değil mi? Çoğu da güzel. Mesela Bekir'in niyeti ne ki orada? Yani onu söyleyeyim. Değişmeyeceğini o da biliyor. Bekir'in sevdiği şey belki de kadının değişmiyor oluşu zaten.
Ya da zaten birleşemeyeceğini bilmesi.
Ama öyledir. Arzu hep gider, en imkansızı bulur seçer.
Evet.
Burada da gene şeye geleceğiz işte. Aşka dönelim. Ensest yasağına geleceğiz yani. En temelde öyle bir yasak var. Burada ensest yasağından kastettiğim şey aslında ölümün yasağı. Ölüp tekrar dirilemiyoruz ya. Bilmiyoruz yani. O sınır çok sert bir sınır. Ama o sınırı aşmaya dönük ciddi bir arzu var içimizde. Hepimiz ölüme dönük bir arzusu var ya. O sınırı aş, ölümsüz olmaya dönük bir arzu var.
Tanrı olma arzusu belki de.
Şey de okudum mesela. Bu bir tane Nihan diye bir tane terapist var Instagram'da. O mesela şey araştırmış. Ölen insanların anne diyorlar falan. Anne diye ölüyorlar. Yani yetmiş yaşında seksen yaşında adam anne diye ölüyor mesela artık. Çünkü orada işte anne yaşamla ilintili olan bir şey. Yani doğum, ölümün ne olduğunu bilmiyoruz ama aşağı yukarı yaşamın nasıl başladığını biliyoruz. Yani doğumla başlıyor. Göbek bağının kesilmesiyle başlıyor. Ve tekrar oraya dönmeye dönük bir arzu var. Yani tekrar oraya döneceğiz. Çünkü topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Anneden geldik, anneye gideceğiz. Böyle bir şey vardı. Resim vardı. Kadın böyle bir tane Kadın bacaklarını açmış, böyle insanlar çıkıyor vajinasından kadının, emekleyerek çıkıyorlar. Sonra giderek yolda büyüyorlar, büyüyorlar, büyüyorlar. Sonra tekrar hop aynı şekilde bir sekiz şeklinde o sonsuzluk ve tekrar aynı yere dönüş yapıyorlar. Aşktaki daha sarmaşık o bütünleşme ihtiyacı. Bir olma, tekillik aslında. Bak buradan şeye de gireriz, fiziğe de gireriz. Nasıl? Mesela Big Bang, değil mi? Yani senin alanın biraz. Daha hakimsin bana göre. İşte Big Bang'e baktığımız zaman işte atom altı bir, bir şey, bir parçacıktan saçılıp giderek genişleyen bir evren modeli var. Giderek birbirlerinden uzaklaşan şeyler var. Ve en sonunda bunun, bu evrenin sonunda ne olacak? Donma.
Isı ölümü değil.
Isı ölümü. Yani büyük donma diyor, ısı ölümü. Peki sonra ne olacak? Bilmiyoruz.
Koca bir hiçlik, hiçbir şey olmayacak.
Ama benim işte ona dair fantezim var mesela. Bence tekrar birleşecek. Tekrar saçılıp tekrar bir noktaya dönecek. Yani bu edebiyatçı tarafı işin. Yani fizikçi bunu söylemez. Edebiyatçı bunu söyler. Denklemlerini yazacak halim yok. Bu tekrar birleşiyor işte. Yani sanki hayat da böyle bir şeymiş gibi. Bir nokta, sonra birbirimizden ayrılıyoruz, uzaklaşıyoruz, sonra tekrar birleşiyoruz. Aşk da sanki, ama bu birleşme ölümde olan bir birleşmeymiş gibi geliyor bana. Aşk bunu teğet geçen bir şey işte. Ölümü öldürmenin biricik yolu aşk. Aşık olduğun zaman tekrar o bütünleşme, yani bu dinlerdeki işte nirvana'ya ulaşma meselesi.
Tasavvuf.
Tasavvufi işte ilahi aşka giriyoruz burada.
Aşkın bittiğini nereden anlarız? Hı?
Ben herkes ayrı bir yerden anlayabilir.
Yani mesela sen nereden anlarsın Bahadır Bey?
Sen nereden anlarsın? Ha, aynen.
Boşluk hissiyatına düştüğünde bence. Bir noktada.
Başlı başına bir süreç midir değil midir o da çok önemli. Hani aşk baştan sona çok uzun bir süreç mi yoksa hani aşkın başkalaşım göstererek sevgiye, saygıya hani bu tür şeylere dönüşmesi midir?
Tabii yani bir anlatışım
Çok güzel, bence de öyle.
Tamam, ner bittiğini nereden anlarsın?
Şimdi başka şeylere dönüştüğü zaman ama bitmiş midir yoksa başka bir şey olarak mı devam ediyordur? Farklı bir olgu.
haklı.
Sence?
Çok haklı.
Şimdi aşık olduğumuz kişide ilk başta belli özellikler tanımlıyoruz ya o kişiye. Sonra bakıyoruz ki bu özelliklerin hiçbiri yok. Yani o kişiyi biz kendi içimizde büyütmüşüz, büyütmüşüz, büyütmüşüz.
Evet.
Sonra diyoruz ki benim içimdeki kişiyle bu kişi aynı kişi değil. Bence o zaman bitiyor. O içinde büyüttüğün kişiyle dışarıdaki kişinin aynı olmama durumuyla.
Güzel.
Gözüme çekici gelmediğinde ya da onu artık arzuladığımı fark etmediğimde bitiyor bence.
Çok güzel. En basit ve en sade yorumu bence çok basit. Artık arzulamadım. Ama şöyle iki yorum bence çok önemli. Aşk bitiyor. Bu şey olarak da öyle. Yani geçen okumuştum, biyolojik olarak da iki yıl falan diyorlar. O kimyasalların yoğun bir şekilde salgılanması durumu. iki yıl, üç yıl. Bu da çocuk bakımıyla alakalı bir şey. Yani aslında çocuğun belirli bir yaşa gelene kadar olan o süreç. O şey. Aşk bitiyor, hem kimyasal olarak bitiyor hem de o şiddetli bir şekilde arzulama durumu geçiyor, bitiyor. Ama sonrasında işte şu devreye giriyorsa aşkın dönüşmesi meselesi. Aşkın sevgiye, saygıya dönüşmesi meselesi.
Burada şey işte kumar gibi bir şey. Yani doğru kişiye aşık olmak. Sonra şeyi fark etmeye başlıyorsun. Ya evet, benim kendi zihnimde kurduğum kadar mükemmel biri değil o. Ama ben onu eksiğiyle de, o eksik yanlarıyla da seviyorum ve bunu sürdürmek istiyorum. Eğer bunu diyemiyorsan zaten şiddetli bir ayrılık oluyor. Acısı uzun sürüyor. Benim istediğim şey bu. Güçlü bir aşkla başlasın ama sonra o geçtiği zaman işte o şey sürmeye devam etsin. O arkadaşlık sürmeye devam etsin. Eğer sürekli bir tutku arayışı içerisinde olursak evin yolunu bulamayız arkadaşlar. O zaman doğru düzgün bir aile hayatımız olmaz ya ben
E, aşkın bittiğini hani yerine başka bir şey koyabileceğimizi fark ettiğimiz zaman diyebilir miyiz?
Ya da fark edemeden öyle bir hale geldiğini gördüğün zaman.
Yani hani e, atıyorum e, sonu kötü de olsa iyi de olsa her koşulda yerine başka bir şey koyabildiğimizi fark ettiğimiz zaman bitiyor diyebilir miyiz?
diyebiliriz. Aynen, bence doğru bir tanım.
Bazen nefret, bazen de işte sevgi.
Ya işte o sapla...
Ya sevgi olur, nefret olur, artık ne koyuyorsan.
Evet. O işte şey, saplantıdan kurtulmak. Çünkü aşkta şey olmuyor mu? Aşık olduğunuz dönem hatırlayın. Onun dışındaki her şey flu. Tanrı gibi. Varlığın onun onun varlığına bağlı. Ölmek gibi bir şey ya. O kadar kötü bir şey ki. Yani onu kaybetmek. İşte bu hastalık olan tarafı. Bunu deneyimlemek gerekiyor ama bence. Ve o şeyden kurtulmak gerekiyor. Şimdi insanın iki tür doğumu var. Bir biyolojik doğumu var, bir de psikolojik doğumu var. Biyolojik doğum çok basit. Doğdun, göbek bağın kesildi, doğdun, geçmiş olsun. Ama bir de somut olmayan bir bağ var. Soyut bir bağ var. Anneyle kurduğun, bakım verenle kurduğun bir bağ var. İşte o bağı kesebilmek psikolojik doğum. O çok zor. Onu ancak böyle kesebilirsin. Yani anne temsilleriyle birlikte olup, erkek için de kadın için de bu böyle. Sonra koparsın ondan. Sonra da ama bunu koparmayı başardığın zaman çok daha sağlıklı ilişkiler kurmaya başlarsın. Yani işte toksik ilişki dediğimiz şeyin aslında temel sebebi, bir şeyin toksik olmasının sebebi irrasyonel olması, gerçek dışı olması yani. Karşındaki insanla senin hiçbir ortak özelliğin yok. Oturup iki kelime laf edemezsin ama deli gibi seviyorsun yani. Yaşamasın, ben yaşadım. Ama ayrılacaksın sonra bitecek işte. Aslında aşk en temelde bir olma arzusu ama şu gerçeği görmek lazım, iki bir etmez. Ve Lacan'ın yine çok zamanında şey yapan, sansasyonel olan bir sözüyle bitirelim. Cinsel ilişki diye bir şey yoktur. Yani
Güç, güç istenci vardır mı?
ya o biraz şey Nietzsche'nin ama burada bence işte Lacan'ın kastettiği şey şu. Aslında biriyle sevişirken de kendinle sevişirsin.
O da buraya çıkıyor.
O da buraya çıkıyor. Kendi hazzına odaklanırsın yani. Ötekinin hazzı bile senin hazzına hizmet ettiği sürece keyifli bir şeydir. Onun için asla bir olamayacağız. Bir aleme indim yalnız, yerde toprak, gökte yıldız.
Bravo. Yerde toprak, gökte yıldız. Bir yan susuz, bir yan deniz.
İki el bir baş verdiler. Bir çift göz ağlar da güler. Dört bir yanda benim gibiler.